Arkadaşlar hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte yere değmemece challenge yapacağız. Ama nerede yapalım sizce? Kaplumbağa köyünde yaparız arkadaşlar. Bugün çimene değmemece challenge yapıyoruz arkadaşlar Kaplumbağa köyünde. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Birazdan yere şey yapsam yani saklanacağım diyecektim. Şey yapsam yani kondum bile yere yani. Neydi? Unuttum adını ya. Heh. Kaplumbağa evinin şeyi. Buradan ağaca zıpladım. Su da sayılmıyor. Orada.
500
Hayır. Mika Mika.
500 like gelirse bir dahakine şey gelecek.
Gizlenmiş şeyler. Mesela çıkartma falan şey videosu gelecek arkadaşlar.
Hayır, çıkartma değil o.
Çıkartma emoji kutusu, gizli karakterler onun videosu gelir. Gizli yerler onun videosu gelir.
O değil, o değil. Şeyden bahsediyorum. Bir dahakine saklambaç gelir.
Aynen.
500 like gelirse.
Aynen.
Çok eğlenceli ve de çok güzel.
Aynen. Gerçekten de. Ve şu an üstümde yağmur yağıyor ve çöllük nerede ya? Toz yani.
Toz kaybettim.
Ben de toz var.
Oyun
Hangisi?
Oyun kaldırmıyor.
Yani bir tane daha şey yaparsam ne olur biliyor musun? Yerde yersen.
Ayıcık köyü.
Evet, Ayıcık köyünde şey yapayım. Orada oynarım. Şuradan trambolinin üstüne atlarım mı?
Arkadaşlar bizde şey var. Bir de şey gelecek arkadaşlar.
1 milyon like gelirse
1 milyon gelmez Göktuğ. Ben 100 like gelirse. Allah. 100 like gelirse de ne yapacağız? Saklambaç oynarız.
saklan. Hayır, o 5.
Hayır, 100. Tamam, 500 saklambaç oynarız.
100 like gelirse de şey
Buradan Kaplumbağa köyünü, yani kaplumbağa dedim.
100 gelirse şey birazdan gizli ayıcıkları ve de bölümdeki gizli yerleri göstereceğiz.
Ne? Kaplumbağa köyünün Aynen.
Bütün paraları vereceğiz. Neler var? Şey yaptım. Ben takip edeceğiz.
Bizi takip etsin, yani abone olsun. Abone ve like atmayı unutmayın kardeşler.
Yapmazsanız
Of, yanımdaki abi neden bir anda öldü ki? Korkudan ödüm koptu. Ne? Ben de öldüm.
şey
Ne?
Serdar ablam şunun gibi döversiniz.
Aynen. Ve saçma bir çıkartma bulmuştum daha önce. Yani yarın, dün bulmuştum.
Bakın artık göstersene.
Ne? Ben bunu yapacağım. Almıştım. Dün de almıştım. Bu iki şey. O pembeli saçma şeyi alırsınız. Onun video oyunlarına katılıp oradan orayı bitirirseniz video oyunlarını iki tane şey yaparsanız, yani neydi onun video oyunlarını bitirirseniz size bundan verir ama iki tane. Sonra da şu kıyafet değiştirme yerine giderseniz burada bir şey geliyor. Burada çıkıyor.
Ben satıcının kafasını almak istiyorum.
Zar. Ben de zarı almak istiyorum. Ben zarı çok severim.
Sakın cadıyı alayım demeyin, Müslüman değilsin ya.
Aynen, Müslüman değilsin. Ben sizi döverim.
Bu mahallede değil sanıyorlar ya.
Ne?
Bu mahallede değil sanıyorlar.
Size. Sana ne diyor?
Kaplumbağa denilen bölümde bir kayıp çocuk varmış. Az daha ölüyordum he. Mika midem. Bak burası işte. Ya hak. Şu an şundan bir tane oyun oynamak istiyorum ama şu an bana bir şey gelmeyecek.
Kumları
Ve yere değebilirim çünkü. Magic. Ben bunu yapmıştım. İkisini almıştım. İki tanesini.
Su
Dün bundan almıştım.
suya bir dahakine suya değmemek yazarsanız yorumlara zaten üstünüzde yağıyor.
Ama üstümüzde ya. Yağmur suya değiyoruz. Bakın arkadaşlar. Siz ezik olduğunuz için bunu yapamıyorsunuz. Şaka şaka. Ezik değilsiniz siz. Siz bunu yaparsınız ya.
Ben yapamayacağımı düşünüyorum. Çünkü o
Bak yoksa bak buradan böyle B'ye bastım bak böyle. Düz bugün sana öğrettim. Bu.
ama arkadaşlar sinirlenmeyin. Çünkü oyunun yapımcısı biraz kızıyor.
<laughs> Göktürk. Dur. Olmadı ya. Bırakma şarjı. Bırak. Bırak. Bıraksana. Bak. Bakın. Yumurta kafayı alayım mı? Yumurta kafayla bir gün oynamak. Ben oynayayım isteyenler 10.000 like gelince oynarım.
10.000 like ne?
Gelirse ya. Gelirse. Bütün bosslar vs ben de yaparım. Ve kapatıyoruz. Bay bay arkadaşlar. Dur. Siz buraya gelmişken size Süper Bear asansörünün özelliklerini göstereyim dedim. Backrooms'a gidebiliyorsunuz ama ben gidemiyorum. Sadece zor oluyor bana göre.
Bak yapamadım bak.
Siz de rahatça yapabilirsiniz.
Daha önce ben yapmıştım ama şey oyunu bitirince oluyor herhalde. Ben oyunu bitirince bir kez yaptım sadece. Başka yapamadım.
Siz bize ezik diyorsunuz. Siz kendiniz de kullanıyorsanız siz de yapamazsınız.
Bakın bir. Aynen.
Siz
Aynen. Ben daha önce Backrooms'a gitmiştim, yemin ederim değil mi? Hatta Hasan abi çağırdım. Değil mi gel?
Evet.
Oo bak. Yemin bile ettim, kartım bile kullandım. Bu arada editlerseniz şey çekmem he. Bütün şeyleri. Gizli yerleri, çıkartmaları, emoji kutularını. Yani çekmem ama editlersen. Korku modunu izleyebilirsiniz yani. Orası çok korku. Korku modu o. Yapın. Sonra oğlum. Run.
O sadece biraz gözlükle oynanırsanız
Bir ayla da oynanılıyor. Tablet, telefonla da oynanılıyor.
tablet
Ne? Video çekiyorum. Süper beraber. Hadi ben kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.
yarısıydık yaptık.
Bay bay.